iki bin on bir yılı Rusya'da siyasi gerilimlerin tırmandığı ve hükümet karşıtı protestoların giderek arttığı bir dönemdi. Bu olaylar VKontakte'nin V K kurucusu Pavel Durov üzerinde büyük bir baskı oluşturdu. Rus hükümeti V K platformunu muhalif sesleri susturmak amacıyla kullanmak istedi ve Durov'dan kullanıcı bilgilerini paylaşmasını talep etti. Ancak Durov, kullanıcılarının gizliliğine olan bağlılığı nedeniyle bu talebi reddetti. Bu karar, onun sadece V K'daki kariyerini değil, aynı zamanda gelecekteki dijital projelerini de şekillendiren bir dönüm noktası oldu. Durov, V K'dan ayrılmak zorunda kalınca dijital özgürlüğe olan inancını daha da pekiştirdi. Bu olay, ona güvenli ve sansüre dayanıklı bir iletişim aracı yaratmanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Durov'un aklında, kullanıcıların hükümet müdahalesinden bağımsız olarak güvenle iletişim kurabileceği bir platform yaratma fikri belirdi. Bu fikir, ileride Telegram olarak bilinecek olan projenin temellerini attı. Pavel Durov, V K'dan ayrılmasının ardından kardeşi Nikolay Durov ile beraber çalışmaya başladı. Nikolay, matematik ve programlama konusundaki dehasıyla tanınıyordu ve bu yeteneklerini Pavel'in hayalini gerçekleştirmek için kullanmaya hazırdı. İkili, iki bin on iki yılında Telegram üzerinde çalışmaya başladılar ve bu süreçte özellikle güvenlik ve hız gibi konulara odaklandılar. Telegram'ın temelini oluşturan M T protokol, Nikolay tarafından geliştirildi. Bu protokol, mesajların hızlı ve güvenli bir şekilde iletilmesini sağlıyordu. Telegram, aynı zamanda uçtan uca şifreleme özelliğine sahipti. Bu sayede kullanıcılar, mesajlarının yalnızca alıcı tarafından okunabileceğinden emin olabiliyordu. Durov kardeşler, Telegram'ın güvenliğe ve gizliliğe verdiği önemi, platformun en güçlü yönlerinden biri olarak belirlediler. Telegram, on dört Ağustos iki bin on üçte resmen kullanıma sunuldu. Uygulama, ilk olarak iOS ve Android platformlarında yer aldı. İlk başta Telegram'ın büyümesi yavaş ve sınırlıydı. Ancak zamanla kullanıcılar arasında güvenli ve hızlı bir mesajlaşma aracı olarak tercih edilmeye başlandı. Telegram'ın kullanıcı tabanı, özellikle sansür ve hükümet baskısı altında yaşayan ülkelerde hızla büyüdü. Telegram'ın popülaritesi arttıkça hükümetler ve diğer otoriteler platforma karşı daha fazla baskı uygulamaya başladı. Rusya, İran, Çin gibi ülkelerde Telegram defalarca kez yasaklanmaya çalışıldı ancak Durov ve ekibi her seferinde bu engelleri aşmanın yollarını buldu.
Telegram, merkeziyetsiz bir yapıya sahip olduğu için belirli bir hükümetin kontrolü altına girmesi oldukça zordu. Durov, Telegram'ın özgür ve bağımsız kalması için her türlü teknik ve yasal mücadeleyi vermeye kararlıydı. Telegram, zamanla sadece bir mesajlaşma uygulaması olarak kalmadı. Aynı zamanda küresel bir iletişim ve örgütlenme aracı haline geldi. Özellikle iki bin on dört Ukrayna krizi, iki bin on dokuz Hong Kong protestoları ve iki bin yirmi Belarus protestoları gibi büyük siyasi olaylar sırasında Telegram, muhaliflerin ve aktivistlerin tercih ettiği bir platform haline geldi. Telegram kanalları kitlesel bilgilendirme ve örgütlenme için önemli bir araç haline geldi. Bu durum hükümetlerin dikkatini daha da fazla çekti ve Telegram üzerindeki baskılar arttı. Ancak Telegram'ın bu süreçte kazandığı küresel popülarite platformu milyonlarca kullanıcıya ulaştırdı. iki bin yirmilerin başında Telegram'ın aylık aktif kullanıcı sayısı beş yüz milyonu aştı. Telegram, grup sohbetleri, kanallar, botlar ve medya paylaşımı gibi özellikleriyle kullanıcılarına zengin bir deneyim sunuyordu. Ayrıca Telegram'ın açık kaynaklı olması, geliştiricilerin platform üzerinde yenilikler yapmasına olanak tanıdı. Telegram, sadece bir mesajlaşma uygulaması değil, aynı zamanda dijital özgürlüğün bir sembolü haline geldi. Pavel Durov, platformun kullanıcılarının gizliliğini koruma konusunda tavizsiz bir duruş sergiledi. Telegram, kullanıcı verilerini saklamamakta ve hükümetlerin taleplerine boyun eğmemekte ısrarcıydı. Bu durum, Telegram'ı dünya genelinde sansüre ve baskıya karşı duran bir platform olarak konumlandırdı. Durov, zaman zaman Telegram'ın geleceği hakkında önemli kararlar almak zorunda kaldı. Örneğin, iki bin on sekiz yılında Telegram'ın kendi kripto para birimi olan Gran'ı piyasaya sürme planları, A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C tarafından engellendi. Bu olay, Telegram'ın finansal bağımsızlık arayışındaki zorlukları gözler önüne serdi. Ancak Durov, Telegram'ın kullanıcılarına olan bağlılığından ödün vermedi ve platformun bağımsızlığını korudu. Günümüzde Telegram, dünya çapında yedi yüz milyondan fazla aktif kullanıcıya sahip ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Platform, dijital dünyada ifade özgürlüğünü savunanların ve baskıcı rejimlere karşı direnenlerin tercihi olmaya devam ediyor. Telegram'ın büyümesi ve etkisi, Pavel Durov'un dijital özgürlüğe olan sarsılmaz inancının bir yansımasıdır. Pavel Durov, Telegram ile sadece bir mesajlaşma platformu değil, aynı zamanda dijital çağın en önemli özgürlük araçlarından birini yarattı.